Ben bu kadınla evlenmek istiyorum ya.
Evli değilmiş bu arada.
O zaman burada ne işin var ya, git işte.
Sese bak ya.
Kardeşim hoş geldin. Kadeh nerede?
Ben sapık adamım. Sapık. Psikopat.
Nerede?
Ama var ya, Diyelim sevdiğin
Kadeh nerede?
Al şunu.
güvenli. Diyelim galiba bir yamukluk yaptı.
O anlamıyor. Biz çakalım onun yanına.
Galiba ama kolay. Var ya.
Sağlığına.
Boyun posun bakma.
Hadi şifa olsun. Hadi bakalım.
Bon appetit, bon appetit.
Kavga, dövüşmeyi ben öğrendim Londra'da.
Salut, salut.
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 Royal salut.
Sevmem. Ama diyelim çok sevdiğim bir insan varsa diyelim galiba Murat'a bir yamukluk yapan varsa var ya.
Tamam ya, sakin ol, boş ver. Boş ver ya. Bu neşeliyiz, eğleniyoruz canım, kavgaya gerek yok.
Koçum hoş geldin.
Bak bak sana diyor.
Ediz.
Ediz.
Bak sana söylüyor.
Ediz.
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 Tamam bak.
Memleketine hoş geldin koçum. Memleketine hoş geldin koçum.
İçkim nerede ya? Nerede içkim ya?
Escobar var burada.
Al.
Pablo Escobar.
3 şişe içtin koçum.
Al.
Abim benim.
Ediz.
Barış.
Al.
Escobar değil mi?
Pablo Escobar.
Escobar ya.
Bütün uyuşturucu, orospu, bütün karı kız orospuların hepsi
Mert. Mert değil mi? Neydi bu arkadaşın ismi? Mert.
Söylesene lan. Gayet sakin duruyor.
Kamerayı bir saniye, bir saniye, bir saniye.
uyuşturucu, kokain,
Aşk
Söyle bakayım.
eroin hepsi bunlar.
sanmışım sında
Lan bilmediğin şarkıyı ne istiyorsun lan?
Bütün
Hiç belli etmiyor ama ağır duruyor.
gizli İngilizcesini söyle.
Galip.
Edis hadi söyle.
Ege'deki bütün orospular, uyuşturucu mafyası, kumar mafyası.
Nasıl tanışabilirim
10 sene öncenin hepsini bilir.
Bana göre değil.
Neydi o? Ölen ibne.
Bana göre ama.
Murat'a söyleyeceğim.
Nameden önceki, nameden sonraki.
Murat!
Milattan önce.
Koçum.
Faryalı.
Milattan sonra.
Faryalı.
Değil mi?
Nasıl tanışacağım ben bu karıyla ya?
Milattan önce mi, milattan sonra mı?
Abi bana alkol az geldi.
Hayır, sağlam durma.
Biraz daha içmem lazım.
Yavaş.
Yeter.
Ediz.
Oğlum
Yüreğim parçalanmış ya.
Erkek, erkek ya.
bu bir şey değil mi? Kimi çekilmiş bomba bu ya.
Sakar.
Ben var ya.
Fondip yap, fondip, fondip.
Hayır, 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 hayır.
Çok içme, daha gezmeye gideceğiz.
Ben hayatı seven bir adamım.
Ben seni
Evet.
Ama içim paramparça.
2007'de hatırlıyorum biliyor musun?
Kuşadası'ndan mı?
Diyelim Murat'a bir yamuk yapan olursa beni var ya
Olabilir. Bizim döviz büromuz vardı, Saygılı döviz.
Kaç kilosun?
Öyle mi?
Tabii.
Kaç kilosun?
amına
Bak.
Kaç kilosun?
koyarım valla.
Ama yaşı çok küçük o zaman ya.
Çok hızlıyım. Sapık adamım ben ya.
Pire gibiyim de.
89'luyum ben.
Psikopat adamım. Diyelim seni çok seviyorum.
Abim yaşında sen.
Seni çok. Selçuk.
Ama Murat abini hatırlıyorum ben seni.
Diyelim sana biri el koydu.
Gelip gidiyordunuz restorana.
Var ya var.
Geldi, geldi, geldi.
Bir koyarım, bir koyarım, bir koyarım.
Çok geldi.
İşte bu erkek.
Ben psikopat, sapık adamım ya.
Herkes psikolog ve sapık olduğuna hemfikir mi?
Fight Kulüp. Fight Kulüp.
Evet, biz karar verdik psikopat.
Ancak kendine Benim, bana bak.
Farkındayım.
Benim boyum posuma bakma.
Hiç.
Ben çok ustayım ha.
Çimde patlarım ben.
Ya bunlar beni hiç sevmiyor. Sen gülüyorsun.
Neredesin?
Bu işlerin yarağı böyle belli olmaz.
Neredesin?
Oğlum bizim memlekette bunlara ne diyorlar biliyor musun?
Ben var ya
Alçak adam diyorlar, alçak.
Ondan fondip yap.
He?
Londra'da yaşadım.
Gel gel.
Eksik yeri buluyorum. Nereye?
Başıma belalar geldi. Hapishaneye girdim.
Terledin mi şu lan?
Bir sene, 2 sene.
Bir şey mi yanıyor?
Amına 2 saat nezarethanede kalmış.
Murat söylemiyor. Çünkü Murat çok seviyor. Benim abim. Kardeşim kesin.
Kardeşim benim, seni seviyorum.
Ama var ya, diyelim çok seviyorum Murat'a. Başı belada var ya.
Edis, şarkı istiyor söylemiyorsun abicim. Ne biçim iş bu ya?
Oğlum manyak. Gel kafanı sikerim, hadi gidiyoruz. Yürü.
Şebnem Ferah'ı çok seviyorum ben
Yürü.
Vamos vamos.
ya.
Vamos.
Mayın tarlası karı.
Gitme vamos. Vamos vamos.
Bana bak.
Hadi fondip yap.
Hadi kopmaya gidiyoruz koçum ya.
Edit, edit. Fondip yap, fondip yap.
Benim bir tek babamdan ve annemden ve Allah'tan korkum var.
Fondip yaptırma.
Başka kimsenin korkum var.
Fondip yap, fondip, fondip. Hadi.
Sen de
Seni çok seviyorsam, başın beladaysa.
abi yok. Sen de abi yok.